Merhaba arkadaşlar, ben Çağlar Usta Pc_Hastanesi. Kanalımıza abone olmayı, like basmayı, bildirim açalım. Bizden haberdar olun. Videomuzu paylaşalım, videomuza like atalım, altına yorum yapmayı, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanalımıza da selam arkadaşlar. Bugün sizlere arkadaşlar Ağ simülasyon programı nedir? Size onu anlatacağım arkadaşlar. Şimdi açıyoruz. Ağ simülasyon programları. Ağ simülasyon denince akla bir ağ ortamını bilgisayarda modellemesi ve ağının fiziksel olarak kurulumu yapılan, yapılan, yapılamadan nasıl çalıştığını test edilmesi gelecektir. Bu test T C P ve O S I referans modelini tüm detaylarıyla, detaylarıyla kapsayacak düzeyde olursa gerçek yaşamdaki ağların modellemesine herhangi bir sorunla karşılaşmadan başarıyla tamamlanabilir. Network Simulator ağ simülasyon programların büyük bir çoğunluğu ağ, ağ ürünleri geliştiren firmaları, firmaların eğitim ve tasarımın amacıyla kullandıkları programlardır. Ağ simülasyon yazılım kapsamlı bir ağ teknoloji öğretme programlarıdır. Bu programların ağ ortamında gerçekleş, gerçekleşen olayların çıkarılmasını, protokollerini, altyapısını kavramasını sağlar. Gerçek dünya, dünyadaki ağların modellemesi ve sorunlarının çözülmesi için gerekli denemelerin yapılmasına olanak tanır. Ağ simülasyon yazılımının faydalarından bazıları şunlardır.
İyi bir öğretme, öğret, öğrenme ortamı sağlar. Çok kullanıcı, çok kullanıcılı gerçek zamanlı bir eğitim ortasını, ortasını sağlar. Sınav hazırlanabilir ve öğrencilerin yaptıkları işlem, işlemlere göre puanlama, puanlama yapılması sağlar. Öğrenciler sanal ekipmanlar kullanarak ağ haritasını tas, tasarlar ve ağ cihazların yapılan, yapılanabilir. Kuru, kurulmadan önce dikkat edilmesi gerekenler. Programın kurulumunun düzgün olması için aşağıdaki minimum sistem gere gereksinimlerden bilgisayara ihtiyaç vardır. Ayrıca öne, önerilen, önerilen sistem gereksinimleri kısmındaki referans göre bir bilgisayara yüklenecek olursa daha az sorunlu çalışacak. Minimum sistem gereksinimleri arkadaşlar. Simülasyon program kurulumu. Programın setup dosyasına çift tıklandığı zaman aşağıdaki karşılama ekranıyla karşılaştırılır. Next düğmesi tıklanarak bir sonraki ekrana geçilir. Lisans, lisans şartlarını açıkladığı bölüm okunduktan sonra Accept the Agreement Sözleşmesi kabul ediyorum kısmı işaretleyerek Next butonuna ilk sonraki adım adım adıma geçilir. Program Microsoft işletim sisteminin genel hizmetlerini kullanılmadığı için başka bir dizine kurulması önerilir. İşletim sisteminden kaynakların, kaynakların dosya ve klasör denetlemelerini sık sıktığı yansıttığı durumlar olabilir. Ekran programlar nereye kur, kurulacağı belirlediği bölüm gelecektir. Varsayılan olarak işletim sisteminin kurulduğu dizinde program klasörü seçilir. Arkadaşlar.
Bu bölüm program başlat menüsünde hangi isim temel edileceğinin belirlediği bölümdür. Kurulum tamamladıktan sonra masaüstü ve hızlı başlat gibi sistem ögelerine kısa yol ekleyip ekleme seçimi yapılır. Bu bölümde install düğmesine tıklayarak şu an kadar yapılmış olan ayarlara göre bu ekran kurulumunun başarıyla tamamlandığını ve programları programı çalıştıracağını bildirir. Genel isimler. Kurulum sonra program ilk çalıştığında boş bir çalışma ortamı bulunduğu aşağıdaki ekran görülecektir. Şekilde numaralı çubuklar şunlardır: bir menü çubuğu, iki ana araç çubuğu, üç orta ortak araç çubuğu, dört mantıksal fiziksel çalışma alanı, beş çalışma alanı, altı gerçek zaman simülasyon çalışma tipi tipi, yedi A bilgisayar kutusu A cihaz belirleme alanı, dokuz A cihaz altı bölümü belirleme aracı, on paket simülasyon izleme penceresi. A simülasyon yazılım mantıksal ve fiziksel P X olmak üzere iki çalışma alanı gerçek zaman bekleme ve simülasyon olmak üzere iki çalışma ikisinin destekler. Program mantıksal çalışma alanında gerçek zaman çalışma kipi ile açılır. Ağınız bu ortamda tasarlayıp çalışması izlenebilir. Ayrıca simülasyon kipine gerçek edit filter, filter kısmından seçilen paketler A, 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 A'da izledikleri yolları analiz yapabilir. Mantıksal çalışma alanında bir yönetici, yönetici, yönetici ve bir anahtar eklenmiş bulunan resimde bir numaralı daire ile gösterilen bölüm yeni bir cihaz ekleneceği gösteren fare imleci şeklidir. İmlerin bu şekilde gösterilen sabit ağ cihazları Cihazlara alınmalı son kullanıcı cihazları End device bölümünden bilgisayarın seçilmiş olmasıdır. Zaten iki numaralı daire seçili olan cihazların çalışma alanı ekleyeceği göstermektedir. Normalde seçim yapılan cihazlardan sadece bir tanesi çalışma alanı eklenir. Çalışma alanı aynı cihazda birden fazla eklenecekse klavyeden C T R L tuşuna basıldıktan sonra cihaz seçimi yapı, yapılmalıdır. Bu durumda istediği kadar cihaz çalışma alanı eklenebilir. Seçim yap, yapılan cihazlar cihaz eklenmekten, eklemekten vazgeçilecek olursa klavyeden E S C tuşuna basılır veya aynı cihaz harfleriyle bir kez daha seçilebilir. Ortak araç çubuğu üzerinden bulunan araçlar. Bir. Select araç. Çalışma alanında yer alan nesnelerin seçilmesi ve yerlerin değiştirilmesi gibi işlemleri kullanılır. Bu alan E S C tuşu ile de ulaşabilir. iki. Move Layout aracı çalışma alanı gösterilmeyen kısımlarda sürdürülecek, sürdürülecek görüntülemesi sağlar. Bu alan M tuşuyla ulaşılabilir. üç. Place Note aracı çalışma alanı metin kutuları ekleyerek notlar yazmak için kullanılır. Bu alan N tuşuyla düşebilir. dört. Delete aracı silmek istediğiniz araçları ya da bağlantıları seçtikten sonra bu aracı seçerek silme işlemi yapmayı sağlar. Bu alana delete tuşu da ulaşabilir. Evet arkadaşlar, bugün de bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağ olun. Kanalımıza iyi günler. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bye bye.